Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir konu işleyeceğiz. Uzun zamandır pandemiden dolayı dergi almıyordum Burda dergisi. Dün ilk defa Ekim sayısını çok duyduğum için, çok da beğendiğim için içinde birkaç modeli almak istedim. Tam dergiden birkaç bir şey bakarken dedim ki neden paylaşmayayım ki? Belki içeriğini görmek isteyip ona göre almak isteyen olabilir diye. Size bugün Ekim sayısını paylaşacağım. Hep birlikte içeriğine bakalım. Belki beğenirsiniz, almak istersiniz. Çünkü içeriklerini bilmiyoruz. Eğer ki araştırmazsak çok farazi alabiliyoruz. O zaman da istemediğimiz model olunca birçok dergi birikebiliyor. Bunlar benim dergilerimin üçte birinin biri. Ben çok severim dergi almasını. Hem Güler Erkan hem de Burda dergileri biriktiriyorum. Hatta böyle sahaflardan ya da ikinci el satan yerlerden geçmiş farklı işte nedir markadır ya da kişiye özel çıkan dergiler var. Onları da araştırıp topluyorum. Böyle ama pandemi girdi araya. Çok bir şey dikemeyince çok da dergi biriktirmek istemiyor insan. Şimdi hep beraber bu dergiyi biraz inceleyelim. Çünkü bunda tesettüre uygulayabileceğimiz birçok model vardı. O yüzden ilgimi çekti. Normalde çok mümkün olmuyor. Ve Burda dergilerinde de şöyle bir durum var. Genelde yurt dışı dergisi olduğu için hep uzun boylu, geniş omuzlu, işte kol boyu uzun olan modellerde daha iyi durabiliyor. Onları bizim Türk modellerine uyarlamamız biraz zorlaşabiliyor. O yüzden tesettüre de uygulamakta bazen zorluk çekebiliyoruz. Bunlar sanki daha böyle uyarlanabilecek gibi modellerdi. O yüzden tercih ettim bu dergiyi. Neyse çok uzattım. Hadi dergiyi inceleyelim. Kapakta böyle bir model görüyoruz. Kışlık bir kaban. İsterseniz uzatabilirsiniz bu modeli. Her zamanki gibi açılış. Şöyle yakından göstereyim size. Bütün modelleri şöyle görün bir. Çocuk modelleri var. Klasik giyim var. Büyük beden. Güncel. İşte bunlar biraz daha tesettüre yatkın olan modeller. Ve şöyle trend moda diye bir bölüm. İyice görün. Bu şekilde. Şimdi birazcık da onların açılımlarına bakalım. Şöyle bir toka yapımını göstermiş ama Yani şu jileye bayıldım. Şöyle iyice göstereyim size de. İşte bunun boyunu uzattığınız zaman tesettürde illaki kullanırsınız yani. Herhangi bir sıkıntısı yok bence. Kaşe kumaşlar kullanabilirsiniz bunda. Bu da bir bluz. Şu takıma bayıldım. Ama biz ne kadar kullanabiliriz bilemedim. Çünkü ceket kısmının yakası birazcık fazla abartılı. Şurada açılımını da göstereceğim boydan. Hani eşarptır, şaldır, bunda nasıl durur bir bilemedim. Yine daha önceki dönemlere ait şeyleri göstermiş. Şu da bir elbise. Bunun da boyunu uzatarak rahatlıkla tesettüre uyarlayabilirsiniz. Kol detayı çok güzel bunun. Şöyle birkaç örnek verilmiş bunda da. Şu da yine favorilerim arasında. Arkası da şu şekilde. Boyunuz biraz kısaysa bunların genelde boyları uzun oluyor. Dediğim gibi yurt dışına özel yapıldığı için bu dergiler genelde. Boyunu uzatmaya bile gerek kalmayabilir. Bunda bir aparat kullanmışlar. Çok dikkatimi çekti. Şöyle arkasını üstünden tekrar giyerek ek bir parça yaparak küloş hale getirebiliyorsunuz. Ben çok beğendim bunu da. Kapaktaki kaban ceket. Bu da pratik dikiş. Pratik dikişte bende birkaç tane var böyle. Şunlar gibi. Bunları da göstereyim size. Bunun diğerlerinden farkı kalıp bölümü birazcık daha ferah oluyor. Eğer isterseniz daha sonra size bu dergilerden kalıp nasıl çıkartılır onu da gösterebilirim. Herkese çok başta karman çorman gelebiliyor. Ama işin püf noktasını çözdüğünüz zaman o kadar da zor değil. Yine bir elbise. Bakın bunu da tesettüre uyarlayabilirsiniz. Ama yine de şöyle elbise bedenini gösteriyor.
Şunun yakası çok açık olduğu için ben bunu tesettürde çok uyarlayamıyorum açıkçası. Şu pantolonu yine kullanabilirsiniz. Bu da bir panço. Burada da ürün kodları, işte hangi ceket hangi kodda onu buluyorsunuz, bedenini, hangi kumaş, ne kadar kumaş gider onları buluyorsunuz. Şurada ölçü tablosu var. Buradan bedeninizin ölçülerine göre bakıp hangi beden çıkarmanız gerektiğini bulabilirsiniz. Bu da buradan etek sayısı. Bunu gördüm ama benim ihtiyacım olmadığı için hiç dikkatimi çekmedi. Ama sadece etek dikmek isteyenler, bu ara buna yönelenler, mesela bazen ismeklerin sadece etek bölümü açılabiliyor. Onlar için çok ideal bir dergi bu da. Böyle bir ceket var. Bunda brokar kumaş kullanabilirsiniz mesela ya da jakarlı bir kumaş. Bunu da boyunu uzatıp kullanabilirsiniz ama dediğim gibi işte burada şu yakayı aşırı açık kullanıyor. İşte kapalılarda biraz sıkıntı. İçine bir şey giymeniz lazım. Yine bir ceket. Şu bluz da çok güzel. Bunlar da büyük beden için. Büyük bedenlerin kalıbı aşırı derecede büyük. Yani siz burada Türk bedeninde bir 46 beden dikmek istediğinizde neredeyse 42 falan dikmeniz gerekecek. Sonradan daraltmakta çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ona göre ölçü almadan büyük beden denemeyin derim size. Evet, çocuk bölümüne geldik. Burada da bu ay biraz büyük beden çalışmışlar. İyi olmuş. Bir ara sürekli bebek böyle şeyleri veriyorlardı. Kıyafetleri. Gayet güzel bunlar. Bu da her bölümde, yani her dergide bir dikiş okulu bölümü oluyor. Onda bir bluzu ya da bir eteği, bir pantolonu birlikte dikmeniz için yani çok daha detaylı anlatıyor. Bu ayda bir tane bluz çalışılmış. Onu gösteriyor detaylı bir şekilde. Yine bir tane de elbise var. Yılbaşı için falan böyle özel bir elbise düşünürseniz, önümüze özel gün olarak yılbaşı var. Çok güzel bir elbise. Bunun boyunu da uzatabilirsiniz. Çift dikişli kol çalışması göstermiş bu ay.
Evet, gelecek sayıdan da şöyle bir haber vereyim size. Bu tarz elbiseler var. Ceket var. Daha maskülen çalışılmış bu ay Kasım sayısı. Yine büyük beden var. Evet, Ekim sayısı da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, ayrıca Instagram hesabım var Fikirella diye. Orada da küçük küçük fikirler, işte yaptıklarımı gösteriyorum. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.